Şimdi değerli arkadaşlar, Fahrettin Errazi Tefsirul Kebir Mefatihul Gayb isimli kitabında diyor ki, Akçağ yayınlarından basılmıştır. 13. ciltte 382. sayfada bulabilirsiniz. Fahrettin Errazi diyor ki, Rad suresi 3. ayet yeryüzünün küre şeklinde olduğuna dair sabit bir delildir. Gelin Rad suresi 3. ayeti bir hatırlayalım. Allah Azze ve Celle Rad suresi 3. ayette buyuruyor ki, yeri uzatıp yayan, orada dağlardan kazıklar ve nehirler yerleştiren, yeryüzünde her meyveden çiftler yaratan ve geceyi gündüze bürüyen O'dur. Şüphesiz bunda tefekkür edenler için ayetler vardır. İşte arkadaşlar Fahrettin Errazi Tefsirül Kebir'inde, Akçağ Yayınları'nın bastığı Tefsirül Kebir'inde Rad suresi 3. ayetin tefsirinde diyor ki, yerin küre şeklinde olduğunun delilleri bu ayetle sabittir. Öyleyse daha onun uzaması nasıl mümkün olur diye sorarlarsa, bakın Fahrettin Errazi devam ediyor cümlesini. Hani Allah Azze ve Celle diyor ya, Allah yeri uzatıp yaymıştır, dağları da ona kazık olarak koymuştur diye. Fahrettin Errazi diyor ki, yani ben dedim ki bu ayet dünyanın küre olduğuna delildir. Bazılarınız soracaklar, bazılarınız diyecekler ki öyleyse onun uzaması, ayetteki uzama kelimesini nasıl anlayacağız diye soranlara deriz ki hayır, biz bunu kabul etmiyoruz. Çünkü yeryüzü büyük bir cisimdir. Küre son derece büyük olduğunda onun her bölgesi ve parçası dümdüzmüş gibi görülür. Yuvarlaklıkla düzlük arasındaki farkı Allah bilir. Çünkü Allah dağları kazık yapmadık mı diye sormuştur. Dağları bazı insanlar onların üzerinde meskun oldukları halde kazık diye nitelenmiştir. Kazık arkadaşlar böyle dümdüz bir şeydir değil mi? Kazıktır. Ama Fahrettin Errazi diyor ki dağ kazık gibidir, dümdüzdür ama diyor üstüne çıktığında tepede köyler olduğunu görürsün diyor. İnsanlar onun üstünde bile yaşıyorlar diyor. Dolayısıyla yeryüzü diyor yuvarlaktır, küredir. Küreye yakından baktığında onu düz görürsün diyor. Hakikaten de öyle arkadaşlar. Yani kendinizi bir karınca olarak düşünün. Tamam. Kendinizi bir karınca olarak düşündünüz mü? Düşündünüz. Stadyum büyüklüğünde de bir tane top var. O karıncayı o topun üstüne koyun. Karınca zanneder ki ben dümdüz bir yerdeyim. Oysa ki hayır, uzaktan bakan kişi der ki sen stadyum büyüklüğündeki bir topun üstündesin. Karıncaya göre o zemin düzdür ama aslında uzaktan bakana göre o zemin yuvarlaktır. Böyle bir nakilde bulunuyor Fahrettin Errazi. Şimdi arkadaşlar ayetlerimize gelin devam edelim. Allah Azze ve Celle Neml suresi ele alacağımız 88. ayetinde buyuruyor ki, dağları görürsün de onları donmuş sanırsın. Oysa ki onlar bulutların sürüklenmesi gibi sürüklenirler. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı böyledir. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Neml suresindeki bu ayette dünyanın sadece döndüğünü değil, Allah Azze ve Celle dönüş yönünü de vurgulamaktadır. 3500-4000 metre yükseklikteki ana bulut kümelerinin hareket yönü daima batıdan doğuya doğrudur. Hava tahminleri de zaten batıdaki duruma göre bakılır. Öyle arkadaşlar, hep hava durumunda ne duyuyorsunuz? Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası değil mi? İşte Libya'dan gelen sıcak hava dalgası. Bakın Libya'da bizim batımızda, Güneybatımızda, Balkanlar bizim kuzeydoğumuzda. Hep batıdan gelen hava akımlarına göre hava tahminleri söylenir. Neden doğudan gelen akımlara göre söylenmezler? Çünkü bulutlar batıdan doğuya doğru gider arkadaşlar. Bütün hava durumlarında bunu kendinize müşahede edebilirsiniz. Ki bulutların batıdan doğuya doğru sürüklenmesinin asıl sebebi dünyanın dönüş yönüdür. Çünkü dünya batıdan doğuya doğru döner. Günümüzde bilindiği gibi dünya batıdan doğuya doğru dönüyor ve bilim insanları yakın bir tarihte bu gerçeğin Kur'an'da yüzlerce yıl önceden bahsedildiğini görünce 14. yüzyıl Avrupa'sındaki dünya bir öküzün boynuzu üstündedir sözüne anlam veremiyorlar. Görüldüğü üzere arkadaşlar dünya batıdan doğuya doğru dönüyor ya hani. Batıdan doğuya doğru döndüğü için bulutlar da batıdan doğuya doğru hareket ettiği için bu şekilde hava tahminleri yapılıyor. Eğer dünya doğudan batıya dönseydi bulutlar da doğudan batıya doğru dönerdi ve hava tahminleri öyle yapılırdı. Ama bütün hava tahminleri batıdan gelen soğuk hava veya sıcak hava bulutlarına göre, yağmur veya kar bulutlarına göre, işte çöl esintilerine veya herhangi bir şeye göre yapıyorlar. Batıdan gelenlere göre yapıyorlar. Hiç doğudan gelen bir esintiden, bir soğuktan bahsedilmiyor. Çünkü dünyanın dönüş yönüne göre bulutlar bu şekilde hareket ediyorlar ve bu şekilde de hava tahminleri yapılıyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu ayet de dünyanın küre olduğuna dair büyük bir ayet ve delildir. Şimdi arkadaşlar gelin bir diğer ayetimize geçelim. Bu ayet de Lokman suresinin 29. ayetidir. Allah Azze ve Celle Lokman suresi 29. ayette buyuruyor ki, bakın buradaki yulicu kelimesine dikkat etmenizi isteyeceğim sizden. Yulicu, dikkat edin. Allah'ın geceyi gündüzün içine soktuğunu, gündüzü de gecenin içine soktuğunu, güneşi ve ayı kontrol altında tuttuğunu, her birinin belirlenmiş bir süreye kadar akıp gitmekte olduğunu ve Allah'ın insanların yaptıklarından haberdar olduğunu görmez misin diyor. Şimdi arkadaşlar bakın bu ayette Allah Azze ve Celle yulicu kelimesini geçirdi. Yulicun leyle fin nehar dedi. Daha sonra da dedi ki yulicun nehara fil leyl dedi. Yani geceyi gündüze sokar, gündüzü de geceye sokar dedi. Yulicu kelimesi geçti. Arkadaşlar bu yulicu kelimesi Arapçada veleceden türer. Velece ise Arap lügatında penetre etmek demektir. Bizim Türkçedeki penetre etmek var ya, yuvarlayarak sokmak. Bir şeyi yuvarlayarak sokmaya penetre etmek denir Türkçede arkadaşlar. İşte Arapçadaki yulicu, bu ayetteki yulicu kelimesi veleceden türemiştir. Velece de penetre etmek demektir. Yani bir şeyi yuvarlayarak sokmak demektir. Bu da değerli arkadaşlar dünyanın küre olduğuna bir delildir. Şimdi devam edelim. Zuhruf suresi 66. ayeti ele alalım. Allah Azze ve Celle bakın arkadaşlar size 3 tane ayet söyleyeceğim. Zuhruf suresi 66. ayet, sonra da Araf suresi 97-98'i okuyacağım. Allah Azze ve Celle birinde kıyametin gündüz kopacağını, birinde de kıyametin gece kopacağını söylüyor. Bu da dünyadaki gece gündüz etkisinin, yani bir yerde geceyken bir yerde gündüz olma etkisinin bahsidir. Yani dünya yuvarlak ya hani, bir yerde geceyken bir yerde gündüz yani. İşte doğuda geceyken batıda gündüz, batıda geceyken doğuda gündüz yani. Bakın Allah Azze ve Celle size şimdi ayet okuyacağım. Allah kıyametin bir ayette gündüz kopacağını söylüyor, bir ayette de gece kopacağını söylüyor. Bakın Allah Azze ve Celle diyor ki Zuhruf 66'da onlar hiç bilmedikleri bir zamanda aniden kıyametin gelmesinden korkmuyorlar mı?
Devam edelim hemen Araf 97-98'e devam edelim. Kasabaların halkları geceleri uyurken onlara gelecek baskınımızdan güvendedirler mi? Yahut kasabaların halkı kuşluk vaktinde eğlenirken baskınımızın kendilerine gelmesinden güvende midirler? Görüldüğü üzere arkadaşlar Zuhruf suresi 66. Araf 97 ve 98'de Allah Azze ve Celle bize bir örnek verdi. Dedi ki insanlar gece uyurken ya da başka kasabadaki insanlar, başka insanlar da gündüz eğlenirken, kuşluk vaktinde çalışırken, gezerken, tozarken, yaşarken baskınımızdan emin midirler diyor Allah Azze ve Celle. Yani insanların bir kısmı gecedeyken, insanların bir kısmı gündüzdeyken kıyameti koparacağız diyor Allah Azze ve Celle. Bu da dünyanın küre şeklinin bir ispatıdır. Ancak arkadaşlar düz dünyacılara göre bu mümkün değildir. Çünkü onlara göre dünya düz bir zemin üzerindedir. Güneş ve ay ise dünyanın etrafında dönmektedirler. Bu düz dünyacılara göre güneş hiç batmıyor arkadaşlar. Yani bu düz dünyacılara göre yeterince yükseğe çıkarsanız güneşin hiç batmadığını görürsünüz. Bu düz dünyacılara göre güneş batmaz. Sadece dünyanın etrafında, düz bir dünyanın etrafında dolaşır. Yani bunlara göre güneş batmıyor arkadaşlar. Gece olan bir yerde mesela diyelim şu an ben bu videoyu gece çekiyorum arkadaşlar. Ben şu an Aydın'da, Didim'de oturduğum yerde yeryüzünün çok yükseğine çıkarsam güneşe baktığımda onu görebilirim. Çünkü onlara göre güneş batmıyor arkadaşlar. Sadece güneş benden uzaklaştığı için benim etrafım karanlık. Oysa ki bir dağın tepesine çıkan bir kişi güneşi göreceği için dağın tepesi aydınlıktır fikri ortaya çıkıyor ki bu da batıl bir fikirdir arkadaşlar. Bir de dünyaya düz diyenlerin getirdiği ayetleri ele alalım. Bunların getirdiği ayetleri ele alınca göreceksiniz ki bu ayetler bize delildir. Bu ayetler bize delildir. Onlara delil değildir arkadaşlar. Bunların şüphelerini gelin selefin fehmiyle, selefi salihinin, alimlerin fehmiyle ele alalım. Bu söylediğim bütün ayetleri ve tefsirleri arkadaşlar kaynaklarını da zikrettim. Alimler icmalarını naklederken nakletmişlerdir. İcmaları zikrederken söylemişlerdir. İbn Teymiye'den, Ebu'l Fereç'ten, Ebu'l Fereç İbnül Cevzi var ya, ondan, İbn Hazm'dan bu ayetleri aldım tek tek. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Mesela onların getirdiği bir ayet var. Bakara suresi 22. ayet. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki, o Rab ki yeryüzünü sizin için bir döşek, gökyüzünü de tavan kıldı. Gökten su indirdi ve onunla size rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Bunu bildiğiniz halde Allah'a şirk koşmayın. Şimdi bu ayette hani Allah Azze ve Celle diyor ya, اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْاَرْضَ فِرَاشًا. Allah sizin için yeryüzünü firaşa, bir döşek yaptı diyor ya. Bunlar diyorlar ki bak döşektir, yani yeryüzü düzdür diyorlar. Bu ayeti delil getirerek. Yine arkadaşlar Allah Azze ve Celle Kariye suresi 4. ayette buyuruyor ki يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوث. Yani Allah diyor ki o gün insanlar ateşin etrafındaki pervaneler gibi saçılmıştır. Şimdi arkadaşlar nasıl oluyor bu? Bakın Bakara suresi 22. ayetteki اَلَّذِي جَعَلَ لَكُمُ الْاَرْضَ فِرَاشَ kelimesindeki firaşı bir yatak olarak, firaşı bir döşek olarak tercüme ediyorlar. Aynı kişiler Kariye suresi 4. ayetteki kelferaşil mebsus kelimesindeki feraş kelimesini de saçılmış pervaneler olarak nitelendiriyorlar.
çeviriyorlar, Türkçe'ye tercüme ediyorlar. Arkadaşlar bunu gelin Kadı Beydavi'den açıklayalım. Bakın Kadı Beydavi diyor ki, bunu Türkçe'ye de çevrildi. Beydavi tefsirinde Bakara suresinin 22. ayetinde bakabilirsiniz. Beydavi diyor ki, firaşe kelimesindeki arzın döşek gibi olması onun küre olduğu gerçeğine aykırı değildir diyor Kadı Beydavi. Yani Kadı Beydavi diyor ki yeryüzü aslında küre şeklindedir. Ama diyor siz ona yakından baktığınızda döşek gibi gelir diyor. Yakından baktığınız zaman firaşa, döşek gibi gelir diyor. Bunu dünyanın düz olduğuna delil getiremezsiniz diyor. Neden peki delil getiremeyiz? Çünkü Kariye suresi 4. ayette de firaş kelimesi geçiyor. يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْسُوسِ. Kel feraş kelimesi, firaş aynı şekilde. Kel orada kelimenin bitişiğinde değildir arkadaşlar. Kel orada bir bağlaç, edat görevi görüyor. Firaş kelimesi geçiyor. Burada pervane olarak tercüme ediliyor. Pervane bir şeyin etrafında döner değil mi arkadaşlar? Pervane bir şeyin etrafında dönen şeye denir. Dolayısıyla Kadı Beydavi bu iki ayeti cem ederken diyor ki bu dünyanın küre olduğu gerçeğine aykırı değildir. Çünkü bir şeye, küre bir şeye yakından baktığınızda onu düz görürsünüz diyor. Şimdi devam edelim. Bunların getirdiği ikinci delil ise Naziyat suresi 30. ayettir. Allah Azze ve Celle Naziyat suresi 30. ayette buyuruyor ki وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَٰلِكَ دَحَاهَا. Yeryüzünü yayıp döşedi. Bu ayeti delil getiriyorlar. Bakın arkadaşlar. Bu ayette geçen dehaha kelimesi hakkında size müfredattan bir nakilde bulunacağım. Müfredatı hepiniz açıp bakabilirsiniz. Müfredatın 376. sayfasından nakilde bulunacağım. Dehaha Arap'ın dilinde karpuz ve kabun gibi meyvelere denir. Bunların ismi mutahhiyedir. Mutahhiye yani dehaha buradan türemiştir. Bu tahaha ile dehaha'nın aynı kelimeden ve kökten geldiğini ortaya koyar. Nitekim bazı alimlere göre de dehaha deve kuşunun yumurtasına denir. Yani böyle elips şeklinde deve kuşunun yumurtasına da dendiğini söylüyor. Ragıp İsfahani'nin müfredatından 376. sayfadan nakil yaptık ya arkadaşlar. Bakın Ragıp el-İsfahani diyor ki yağmur çakıl taşlarını yeryüzünden silip götürdü. At ön ayaklarını yerin üstünden çekip toprağı dağıttı. Deve kuşu yuvası da bu anlamdan geldi diye cümleler kuruyor. Müfredatı örneklendirirken örnek cümleleri buradan kuruyor ve buradaki bütün bu benzetmeleri dehaha üzerinden yapıyor ki bu yuvarlaklığı ifade eder diyor. Yani yeryüzünü yayıp döşedi derken yeryüzünü dümdüz şekilde yayıp döşemedi. Yeryüzünü küre şeklinde yayıp döşedi. Sonuçta yuvarlak bir şeyin üstünü de yayıp döşersiniz değil mi arkadaşlar? Mesela bir karpuzu bir havluyla sararsınız. Onu o karpuzun üstüne havluyu yayıp döşeyebilirsiniz. İlla düz bir şey yayıp döşemezsiniz yani. Şimdi bunların getirdiği üçüncü şüpheyi de ele alalım arkadaşlar.
Rahman suresi 33. ayette Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ey insan ve cin topluluğu, şayet göklerin ve yerin sınırlarının dışına çıkmaya gücünüz yetiyorsa çıkın. Ancak büyük bir gücünüz ve otoriteniz olmadan bunu yapamazsınız diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi arkadaşlar bu ayette akdari kelimesi geçti, öyle değil mi? Allah Azze ve Celle burada akdari kelimesini kullandı. Akdari kuturlar demektir. Akdari, kutur. Kutur akdari. Buradan türüyor. Bakın kuturlar kelimesini geçiriyor. Kutur ise Türkçedeki çap demektir. Çap. Akdari kutur, çap demektir. Çap nedir arkadaşlar? Çap yuvarlak bir şekil olduğuna göre göklerin ve yeryüzünün yuvarlak olduğu ortaya çıkmıştır. Alimler bunu söylüyor. Çünkü çap bir çemberin merkezinden geçen ve o çemberi iki eşit parçaya bölen şeklin ismidir diyorlar. Çap çap. Şöyle yuvarlak var ya. Yuvarlak arkadaşlar. Buradaki kutur kelimesinden biz anlıyoruz ki dünya yuvarlaktır. Dünyanın etrafındaki katmanlar da yuvarlaktır. Yani dünya yuvarlaktır. Kutur diyor ya Allah Azze ve Celle. Akdari, kutur. Kutur çap demektir. Türkçedeki çap demektir. Yani dünya yuvarlaktır. Onun etrafındaki o manyetik mıknatıs alanları da, manyetik alanlar da yuvarlaktır. Mesela uzaya falan uydu gönderdiklerinde Türkiye'den göndermezler. Kazakistan'dan gönderirler, işte Meksika'dan gönderirler. Yani arkadaşlar bu manyetik alanların yumuşadığı, manyetik alanların boşluk gösterdiği noktalardan gönderirler. Yani dünyanın kuzey ve güney kutup dairelerine doğru roketi ateşlerler. Allah Azze ve Celle de diyoruz işte bunun için otoriteniz, gücünüz olması lazım. Yani burada dünya yuvarlaktır. Dünyanın etrafındaki akdari, kuturlar da çaptır arkadaşlar. Onların etrafındaki manyetik çaplar da yuvarlaktır diyor Allah Azze ve Celle. Yani burada aslında bize bir delil vardır.